Merhaba arkadaşlar. Bugün Beyza Aksoy'a Türkiye'de daha önce görmediğiniz acayip paranormal, acayip de korkunç bir şaka yapacağız. Ciddi söylüyorum, cin diye bir şey yok.
Hayır. Kanka ben cin diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Emir! Niye geldin?
Çağırdı. Kimsenin adresinden bu kadar iddialı konuşma.
Kim geldi kanka?
Emir abi.
Kanka abim Antalya'da ya.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Emir abi! Ya! Dalga mı geçiyorsunuz?
Bu videoyu biz yüksek ihtimal çok sonra atacağız fakat ilk çektiğimiz video olacak. Yani Beyza bizim böyle YouTube'a video attığımızdan, şaka yaptığımızdan falan haberi yok da. Şaka da şöyle aklımıza geldi. Abim bugün erken dönüş yaptı Antalya'dan. Fakat Beyza abimi hala Antalya'da biliyor. Biz de dedik ki bu Beyza ne yapıyor aga böyle üç harfli cinli konular açtığımızda?
Her oturduğumuzda böyle konuları konuştuğumuzda hiç korkmuyormuş ve bizle alay ediyormuş gibi hissediyoruz. O yüzden böyle bir şaka yapmaya karar verdik. Bence başaracağız bu arada.
Ya zaten izliyorsanız bence başarmışızdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani çok böyle inanmıyor havaları, çok böyle ya öyle şey mi olur, erkek adamsınız korku.
Hı.
O laf rencide edici.
O laf, o laf biraz ağırdı Beyza. Bunu izliyorsun, şimdiden özür dileriz ama sen de biraz kaşındın. Şimdi Beyza'nın gelmesine yarım saat var. Beyza geldiğinde biz Yağız'la onu buraya oturtacağız. Biraz böyle cinli korku muhabbetlerini falan sokmaya çalışacağız. Bir tepkisini ölçeceğiz. Bir manyeli vereceğiz ona alttan. Sonrasında Yağız diyecek ki ben gidip uyuyorum. yirmi dakika sonra ben de gidip uyuyorum diyeceğim. Biz geçeceğiz içeri, pusacağız arkadaşlar. Sonrasında sahneyi abime bırakacağız. Daha fazla spoiler vermiyorum. Bizim kameraları falan yerleştirmemiz lazım. Şuradan kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Direkt sizi buradan Beyza'nın geldiği yere ışınlıyoruz şimdi. Hazır mısınız? Şöyle bir, iki, üç.
Yine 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 yenileceksin. Buna razısın.
Biraz perdeyi çekmem lazım. Ben de çok rahatım kanka. Ama bir söyleyeyim mi? İlk videoda ben acayip gerildim biliyor musun? Yemin ederim sana.
Gerçek. Niye peki? Bak. Ben oturuyorum.
Sen git.
Ben mi açayım?
Sen git. Ben oturuyorum.
O benim cihaddem, o benim güzelim. Gözüme bir şey mi kaçtı benim?
Bilmiyorum.
Ben geldim.
Vay vay.
Oy oy.
Az solist gelmiş.
Kardeşim benim abi.
Canım kardeşim gel otur.
Bursa çocuğu.
<laughs> Bursa çocuğum her yerde. Yoldan geldin ha.
Çok yorgunum.
Bir şey yapayım mı? Kola mola.
İnanılmaz yorgunum.
Kola var. Tamam.
Süper olur.
Buz gibi.
E, güzel olmuş oğlum işte.
Bence de yakışmış bu arada.
Hı.
Ama çok kalın.
Yatarsın işte.
Ve ev çok sıcak kanka.
Kanka vallahi vantilatörü biz alacağız.
Acayip sıcak.
Onu biz alacağız.
Vantilatörü alacak mısınız gerçekten?
Vantilatörü alacağız.
<laughs>
Oğlum bugün çok daralıyorum ya ben.
Nasıl?
Ciddi bir daraltı var içimde, neden bilmiyorum. Allah Allah.
Ya benim.
Ne basıyor acaba seni?
Vallahi bilmiyorum bugün.
Benim evle bir alakası yok oğlum.
Size olmuyor mu ya bu?
Geç bir otur bakayım.
Ben yoldan geldim, ben basılmıyorum.
Sıcak değil, bambaşka bir şey var. Kötü bir hissiyat var içimde, anladın mı?
Kanka başlamasam mı?
Yok çok ciddi söylüyorum ya. Oğlum ikinci gelişim ve ikinci defa aynı şekilde kötü hissediyorum.
Kanka şöyle.
O kuruyor kanka bence kafasında.
Ya yok kanka, kurmak değil yani, daha önce de gelen insanlar şey dedi, biraz basık ev. Bende de mesela şey oluyor, gece böyle bir, bir tık uyanma oluyor. Böyle bir darlanıyorum.
Sıcak kanka çünkü evin.
Ya
Yani
Yok bak daraltı sıcak olsa anlarım, anladın mı?
enerji enerji.
Bu bambaşka bir daraltı yani.
Enerji.
enerji
Enerjiye vurmayın abi şunu ya. Olamaz.
Kanka sen de yani tamam girme oğlum.
Neye vuracaksın acaba enerjiye vurmayı?
Onca şey var neyse.
Uykunu mu getirdiler?
Çok kötü hissediyorum ya.
Bak bana da oluyor kanka. Ben ne zaman bu evde mesela kalıyorum ya kanka. Ben bunu anneme söyledim. Biraz hani evin içinde enerji değil de hani böyle kötü ruh gibi düşün.
Ya <laughs> yine başladınız.
Ya bir dur amına. Kanka hayır kötü ruh.
Ben bu arada çok inanıyorum. Haberiniz olsun.
Kanka hayır zamanında şuna inanılıyor. Hani annemlerin söylediği benden önce burada kalan kadın böyle büyü ritüel şeylerle uğraşıyormuş. Hani hı, onun kötü enerjisi biraz kalmış da annem sirkeli suyla falan yıkadı evi.
Burada. Oğlum sen niye bu evi...
Kanka buraya kaç kere geldim? Bir kere böyle bir kötü enerji bilmem ne.
Hayır bu evi niye tuttun ki? Ben onu...
Ya siz sürekli kötü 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 konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz.
Beyza kötü hissediyorum.
Psikolojik olarak kötü hissediyorsunuz yani.
Tamam bir sakin ya.
Ama iki oldu kanka, ben artık daralıyorum da.
Sakin ol. Sen git yat.
Vallahi gideyim kanka, ben yatıyorum, iyi geceler.
Tamam uzan uyuyamazsan gel ama.
Tamam.
Bana da oluyor Allah çarpsın. Oğlum gece yatıyorum ya aga. Bir kalkıyorum böyle fısıldama sesini. Ya sanki biri gelmiş kulağımın dibinde fısıldıyor anladın mı?
Ne düşünerek uyuyorsun kanka acaba ya?
Lan ne düşüneceğim? Şimdi benim sinirimi bozma kanka. Tamam sen inanmıyor olabilirsin böyle şeylere ama var yani.
Aramızda inanmayanlar var. İnanmayanlarla olmaz ki bu iş.
Oğlum ben yatıyorum.
Kanka ben bu yaşıma kadar hiç öyle bir şey yaşamadım. Ha bu kaslarının...
Kanka Allah da öyle bir yaşatır ki ama sana. Öyle emin emin konuşuyorsun.
<laughs> Ne alaka kanka?
Öyle bir yaşarsın ki. Kanka Kur'an çarpsın bak en çok da böyle dalga geçenlere geliyorlar bak.
Kanka. Ya uyku...
Şimdi bir söyleyeyim cin diye bir şey yok mu?
Hayır. Kanka ben cin diye bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bak şu var. Mesela sen sürekli kötü bir şey söylersen o enerjiye girersin, anladın mı? Hani psikolojik olarak yaşarsın yani.
Mesela sen şimdi gece şurada yatıyorsun. Dur dur. Gece şurada yatıyorsun. Gece şurada yatıyorsun. Selamünaleyküm diye seni uyandırıyor biri böyle kapkara. Ne yapacaksın? O zaman dersin cin var mı yok mu? E vallahi billahi oğlum dalga geçme. En çok dalga geçenlere geliyor.
Niye biri beni selamünaleyküm diye uyandırsın kanka ya? Ne alaka? Sen güzelce hayalini kur. Güzel şeyler düşün. Yat uyu yani. Güzel enerjiyi çek üzerine.
Böyle bir şey olmaz da hani. Sen gerçekten şöyle bir şey var.
Seni her gün biri uyandırıyor herhalde. <laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Oğlum ben böyle şeyler anlatmam ama. Kanka biz şimdi şaka ben harbiden ben korkuyorum ama. Korkuyorum sen de çok şey yapma maka yapma. Ev harbiden o konuda sıkıntı lan. Ben kendi evim bak rahat rahat ben sana söylüyorum. Böyle bir şey söylenir mi oğlum evimde böyle şeyler var diye.
Ne, niye kalıyorsun o zaman hala?
Sen ama ekstra dalga geçiyorsun ya. O onları motive ediyor kanka.
Bir de verdiğin örnek çok komik. Selamünaleyküm, aleykümselam, kalk gel bunu atalım. <laughs> Gel bir yüz bir oynayalım.
Oynar kanka bu. Bak böyle dalga geçiyorsun gelir yüz bir de oynar. Uno da oynar. Her şey oynar bak ben seni uyandırayım. Evden korkma oğlum yatacaksın şimdi de.
Tamam kanka.
Yatmazsam gelirim ben. Bir şey olursa seslen. Korkma.
Ne anlatıyorsun ya? Tamam da bari bana bir yastık, çarşaf bir şey ver. Allah seni kahretsin.
Vantilatörü alıyorsun. Şimdi abime mesaj atıyorum. Cama tıklayacak.
Emir şimdi mesaj attı. Eve giriyorum. Gazamız mübarek olsun.
Emir! Emir!
Kim bu gece gece ya? Kim o? Abi ya. Gel.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Asıl sen ne yapıyorsun burada? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Selam sabah yok, <laughs> ne yapıyorsun? Çıkart üstünü falan. Niye geldin?
Çağırdılar.
Abi iyi misin? Niye boş boş bakıyorsun ya? Ne oldu? Bir şey mi var? E anlat, ne oldu? Niye işin var da geldin?
Sizi görmeye çağırdılar. Geldim.
Kim çağırdı?
Çağırdılar. Yarın mı gideceksiniz?
Hı hı.
Tanıtıma.
Aynen.
Sana o yüzden geldim.
Evet.
Ben de geldim.
Hoş geldin abi. Da sen...
Gel yanıma otur. Canım sıkıldı benim.
Niye, ne oldu? Var sende bir şey zaten, anlat.
Oyun oynayalım mı?
Ne oyun oynayacağız? Abi saatin farkında mısın? <laughs> Kendine gel. Niye geldin sen bu saatte?
Kağıt olması lazım burada bir yerde. Onu oynamayı biliyor musun?
Evet. Emir'i kaç defa ağlattım.
Gel seni ağlatayım.
<laughs> Hadi abi.
Gerçekten.
Üstünü niye çıkarmıyorsun? Sıcak, ben pişiyorum burada. Emir de kaskalı tişört verdi bana giy diye.
Cehennem ateşine nasıl dayanacaksın?
Ne alaka şimdi cehennem ateşi Allah aşkına ya. Ah at.
Sen de at. Beni niye çağırdın?
Ne diyorsun abi?
Boş.
Kaçta attığımı unuttum ya.
Bir daha da.
Ziyo sayarım bir, altı, altı tane. Yedi, al senin.
Gel.
Abi yemin ederim ben terledim ya. Hiç çıkarmıyorsun montunu.
Yoktan ne anlıyorsun?
Sen canın bir şey mi sıkkın ya? Niye böyle davranıyorsun?
İşte oyunla kafamı dağıtıyorum. Kimsenin arkasından iddialı iddialı konuşma. Gelir, aklını alırlar bak.
Kimin arkasından konuştum ki?
Ne söyleyesim geldi.
Bir de ben kimsenin arkasından konuşmuyorum ki. Niye, bir şey mi duydun abi? Bir hata mı, bir kusurum mu oldu? Ne oldu?
Ben bir lavaboya gideceğim. Birazdan uyanırlar. Geldiğimi söyleme, tamam mı? Sürpriz yapacağım ben.
Tamam. Uyanmazlar onlar sabaha kadar. Gidiyor musun sen? Ha, lavaboya gidiyorsun.
Arkadaşlar şimdi camdan dışarı çıktım. Arkadan bahçeye gireceğim. Bekle beni Beyza.
Bana mı seslendin lan?
Yo kanka.
Telefonla mı konuşuyordun sen?
Ya, telefonla konuşuyorum.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Oturuyorum.
Uno?
<laughs> Biraz açıklaması zor ama.
<laughs> Neyi?
Ya kanka, Ömür abi geldi.
Ha?
Size sürpriz yapacakmış. Ama bildiğini belli etme. Şu an çünkü çok saçma yani <laughs> nasıl onu açıklayabilirim sana.
Kim geldi kanka?
Ömür abi, Ömür abi. Lavaboda şimdi.
Kanka lavabo buradan gözüküyor ya. Işığı kapalı.
Kanka sen o çıktın ya, belki kapatmıştır adam orada biri olduğunu görmesin diye.
Kanka abim nerede?
Kanka lavaboya gitti.
Kanka abim Antalya'da yani.
Tamam işte gelmiş erken. Size sürpriz yapacakmış, öyle söyledi.
Kanka sen... Abi!
Git bak, lavaboya gitti.
Beyzoş.
Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyor?
İyi misin kanka?
Kanka deli misin sen? Ömür abi! Allah belamı versin ki lavaboya gitti. Yemin ederim lavaboya gitti.
Kanka sen bir otursana gözünü seveyim. Gel bir sakinleş bakayım.
Çıktı mı acaba ya siz gidiyorsunuz diye?
Şşş, tamam bir, bir otur, bir otur, bir otur gözünü seveyim. Kanka sen ne yapıyordun öyle?
Abimle onu oynadık. Ya yemin ederim geldi. Hatta ben sana seslendim dedim. Kapı çaldı Emir dedim. Kankacığım kapı çaldı. Kapıyı açtım. Kim o dedim. Ömürcan abin dedi. Ömür abi geldi.
Hı hı. Hı hı.
Biz birazcık sohbet ettik burada. Oturduk. Uno oynadık.
Tamam şu an nerede?
Lavaboya gidiyorum <laughs> diye gitti bilmiyorum.
Kanka bir kapı kapanma sesi falan ben duymadım.
Ben de duymadım.
Beyza.
Kanka niye bağırıyorsun?
Hani bu bana sökmez şu an yapmaya çalıştığı şey. Sabah abim bilet attı ya gruba üç gün sonra inecek.
Ben de gördüm.
E tamam şu an nasıl gelmiş olabilir?
Geldi ama işte. Geldi kanka ama onu oynadık burada oturduk.
Nasıl geldi kanka? Ne yaptı?
Ya geldi işte burada montunu falan çıkartmadı oturduk.
Ne montu kanka? Yaz ayındayız ama.
Ha bir de bana dedi ki insanların arkasından konuşma gibi bir şey söyledi bana. Biraz gergindi. İddialı iddialı konuşma falan bir şeyler söyledi. Ben dedim ki evet.
Uno mu oynadı seninle?
Ben de dedim ki abi dedim kimin arkasından konuşmuşum bir hatam.
Kanka dur. Dur. Kanka bir dua falan okusana sen.
Niye dua okuyorum?
Uyuyor muydun sen? Belki kabus mabus.
Hayır değildi ya. Hatta ben senin kapını açtım, seni çağırdım. Dalga mı geçiyorsun? Adam geldi diyorum. Arasana Ömürcan abiyi. Ben arayayım.
Kanka korkuyorum bir tık haberin olsun da.
Bekle şimdi. Neyden korkuyorsun ya?
Ne yapmaya çalıştın?
Ya beni de yalancı duruma düşürüyorsun. Adam size sürpriz yapmak için gelmiş işte.
Nerede oğlum adam?
Abi, abi neredesin sen? Lavaboya gidiyorum diye gittin.
Antalya'dayım. Ne lavabosu oğlum?
Ne Antalya'sı abi?
Abi bu Beyza'nın şaka yapacağı tuttu bana da. Diyor ki sen...
Ne şakası yapıyorum abi? Neredesin sen?
Antalya'ya kaçtayım?
Buradaydın abi az önce ama.
Tamam abi sen yat yat.
Beyza amına.
Tamam sen yat, bunun dümeni patladı, kapat hadi ya. Ne yapıyorsun kanka sen?
Ne ne yapıyorum? Asıl siz ne yapıyorsunuz kanka? Dalga mı geçiyorsunuz?
Oğlum ne anlatıyorsun? Adamı aradın ya az önce.
Nasıl olabiliyor kanka? Buraya nasıl geliyor o zaman? Uno oynadık kanka, geldi diyorum. Yalan borcum mu var size?
Oğlum adamı aradın ya az önce. Kanka bunların hiçbiri olmadı, ben uyanıktım.
Neyi olmadı?
Bir şey söyleyeceğim sana. Onu mu oynat dedin?
Hı.
Biz ne konuştuk hatırlıyor musun?
Gel gel bunu atalım. <laughs> Gel be. Yüz lira oynayalım.
Oynar kanka onu. Bak böyle dalga geçiyorsan gelir yüz bir de oynar. Uno da oynar. Her şeyi oynar bak. Ben seni uyandırayım. Bana iddialaşmakla alakalı bir cümle kurdu mu?
Kanka hayır ya.
Kurdu mu?
Kanka.
Kurdu mu? Kurdu mu?
Kurdu.
Anneni çağırmamı ister misin? Bak gelsin biz duamı okusun. Kanka ne yaptın sen? Başımıza bela aldık bak senin yüzünden.
Kanka ne belası ya? Geldi diyorum, geldi. Ya Ömür abi ya ne bağırıyorsun?
Kanka eve cin gelmiş. Cin gelmiş eve. Cin gelmiş. Sakin ol tamam. Yağız çağıracağım. Kanka bir kalksana ya. Salak salak konuşuyor bir gel.
Salak salak konuşuyor mu? Olanı anlatıyorum işte. Ne salak salak konuşuyor.
Ne olduğunu bir Yağız'a da anlatsana.
Ömür abi geldi az önce.
Ömür abim geldi.
Evet.
Antalya'dan geldi.
Hmm.
E nerede şu?
Geldi. Uno oynadık burada.
<laughs> Ama komik, ne yapayım oğlum şimdi? Antalya'dan geldi ve sen Uno mu oynadın Ömürcan abiyle?
Evet, niye komik bu?
Çünkü biz görmüyoruz şu an Ömürcan abi. Gelip seninle Uno oynayıp gitti mi?
Tamam, sürpriz. Sürpriz yapmak istemiş.
Nerede şu an Ömürcan abi peki?
Antalya'da
Bir söyleyeceğim. Bir şey kullanıyor muydu Beyza daha önce?
Ya ne alaka, ne alaka?
Bir dakika. Anlamadım. Şaka yapmıyorsun. Ömürcan abi geldi. Şu an nerede?
Yapmıyorum evet.
Antalya'da.
Ya ama adamın geldiğini ya bak yemin ederim gördüm.
Yani böyle bir şey olduysa senin şu an korkudan burada bayılman lazımdı yani.
Ya şaka mı yapıyorsun? Bunun için mi uyandınız gerçekten?
Ya niye bunun için mi ne ya? Adam diyorum geldi.
Evet. Ne yaptı şimdi Antalya'da?
Tamam tamam Beyza.
Geldi diyorum, geldi geldi onu oynadık.
Yağız sakin.
Ben deli miyim, aklımı mı yitirdim?
Yağız sakin. Tamam.
Geldi ve Antalya'da şu an.
Şşş, tamam abi.
Tamam.
Yüzüyor.
Garip olabilir.
Abi bir sakin ya, bir sakin.
Yüzüyor.
Şakanıza s**eyim sizin ya.
Yüzüyor.
Geldi işte.
Kim geldi oğlum?
Hı?
Ömür abi.
Hani?
Ne hani?
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Ömür abi.
Oğlum bu <laughs> delirdi mi lan? Neyin var Beyza senin?
Ya dalga mı geçiyorsunuz?
Neyin var kızım senin?
Ya adam geçti, görmediniz mi?
Bir gel otur bir. Otur bir, iyi misin? Yağız bir şey söyleyeceğim.
Ya ne uğraşacağım ben ya?
Bir ambulans falan arasana.
Ya görmedin mi, adam geçti ya.
Hadi abi, hadi abi ya.
Ya orada kayboldu ama yoktu.
Tamam bir ağlama tamam.
Emir yoktu kanka, gördüm.
Ağlama. Kanka.
Gördüm, yoktu kanka, yok. Kayboldu işte, görmediniz mi geçerken sus yapıp geçti. Nasıl görmüyorsun, niye gülüyorsun?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Yağız.
Beyza, video falan mı çekiyorsun?
Abi. Gel gel gel, çok kötü oldu bu. Kamerayı almam lazım, dur.
Ne?
Öyle ağlıyor. Beyzoş.
Oo. Nerede Ömürcan abi?
Komik mi yaptığınız şey?
Ama Ömürcan abi nerede?
Sana dedim ama geldiğimi söyleme diye.
Yapma gözünü seveyim, çok korktum ya.
Bir su getirsene Yağız ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hani böyle artist artist konuşuyordun ya, ben korkmuyorum etmiyorum diye.
Yahu bildiğin cinle onu, onu oynamış gibi yapıyorsunuz bana, nasıl korkmayayım? Bir de garip garip davranıyor, montunu falan çıkardı.
Kanka ya.
<laughs> Allah sizi kahretmesin ya.
Hiç düşünmedin değil mi şaka? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Biz YouTube'a giriyoruz.
Hiç düşünmedim, hala bacaklarım.
YouTube'a giriyoruz. İlk videoda artık sen oldun şu an.
Hakikaten ne bu?
Demiştim ya sana şaka yapacağız insanlara diye. Al bak sen oldun artık o. İlk videoda sen varsın. Alkışla kendini.
Gerçekten teşekkür ederim.
Ama bundan sonra var ya, bundan sonra sen sıçtın hayatta var ya, bundan çok korkarsın her şeyden,
İnanılmaz bir.
Ne
ben seni söyleyeyim.
Ben her şeyden gerçekten korkabilirim artık bu saatten sonra bu arada.
ağladı bıdık ya. Bu arada bu konulardan korkun zaten. Ben de korkuyorum.
Hı.
Konuyu biliyorum ya. Kapıda bekliyorum. Karanlıkta ışık yanmıyor. Ses çıkarmamam lazım. Bak ne yaşadım ben biliyorum.
Ama bir şey söyleyeyim, ben de şeyde korktum bu arada, sen şuradan süs yaparak geçtin ya.
Korkunç.
O gergindi ama.
Çok korkunç ya.
Çok korkunçtu bu arada.
Çok korkunç.
Bir şey söyleyeceğim peki.
Ama orada siz... Ama Beyza bana nasıl?
Ben kapıya baktığımda bir anda nasıl oradan yok oldun sen?
Bak.
Kanka arkada bahçe var ya. Kankam öncelikle hakkını helal etmeni isteyeceğim. Arkadaşlar yani çok zor şartlar altında telefonlarla falan bir şaka yapmaya çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir. Beyza çok eğlenemedi.
<laughs> Çok eğlendim gerçekten. Mükemmeldi her şey.
Ama bundan sonra korkarsın değil mi?
Şu an etkisinden çıktım gibi.
Bak böyle.
<laughs> Ay.
<laughs> Arkadaşlar bu ve daha iyi şakaları başka fenomenleri de yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Sen söylesene benim kanala abone olup like atsın. Hadi en iyi arkadaşım.
Kanala like atmayı, kan <laughs>
<laughs> Kanka.
Kanalı atsınlar artık.
Tamam.
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. İlk videosu şimdi, kötü şeyler söylemeyin.
Tamam. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.